Beni kıracaksın, kıpırdama buna koy. Ne lan? Oğlum, yememiş içmemiş yazmış ya lan. Abi temiz, kimse yok. Ya. Abi. He. bu Barış'ı kıyametine buldum. Bakayım. Benden biraz ufak. Ya işte akbabadan ah biraz eri. Hayretinde bir tık daha enni. Enni ne lan? Enni... Bunu hiç giymemiş bu herif. Tabii giymez. Eve baksana, evi bok götürüyor. Kıyamamıştık ki. Ha, düğünde dernekte giyerim diye aldı ha? Ne sikerim düğününü? Ne alakası var lan? Hmm. Sen şu komşularla bir konuş bakalım. Tamam. Çeşitli yeri bakanlar öldüren zehir olabilir bu. Sen o zehir olduğunu nereden biliyorsun? Tahlil'e göndermek lazım. zehir bence Ha. E sen diyorsun ki şimdi oku buna batırmış, öyle mi? Tamam. Amirim, bunlar kitap değil, hepsi defter. Nasıl defter? Hmm. Her şeyi yazmış. Yerde şunu buldum bir baksana. bak. Dikneye gittik. Babam etleri pişirmek için mangal yaktı. Mangal çok duman çıkartmıştı. Arkadaşımla tüftüf oynadık. Çok eğlenceliydi. Sonra uzaktan bakkal amca bizi göstererek bağırıyordu. Babam hemen bizi aldı. Ve koşmaya başladık. Polisler indi arabadan. Bir şey patladı. Annem beni bırakmadı. Koştuk. Babamla ablam geride kaldı. Birlikte yere düştüler. Ağladım ben. Oğlum muhtar anlatmıştı da. Darbeden önce mahalleye operasyon düzenlemişler. Fatih'i vurmuşlar. O günden sonra da ailenin geri kalanından hiç haber alamamışlar. Bu verisiye defteri büyük bir ihtimalle Barış'a ait. O aileyi ihbar eden adam da Bakkal Hakkı. Annem sürekli Ahmet Yener diye birini bela okuyordu. Sonra babam anneme sarıldı. Babam anneme üzülmemesi gerektiğini, ağlayarak hiçbir şeyi halledemeyeceğimizi, her şeyin güzel olacağını söyledi. Sonra hazırlandık. Hep beraber pikniğe gittik. Biraz eğlenelim, moralimiz yerine gelsin diye. Aynı günden mi bahsediyor He, ee, aynı günden bahsediyor. Eda, şu Fatih Körken'i bir araştır bakalım. Hangi fabrikada çalışmış? işten çıkartılmış mı? Kim çıkartmış? Onları bir araştır. Bu Ahmet Yener kim? Hepsini bir bul bakalım bana. Sen iyi misin kızım? Hı hı. E bak sen terledin, otur istersen biraz. Gazı vardır abi ya. Yoksa ben de terledim. Gel çıkalım. Gel biz çıkalım. Abi. He. Ya bu komşularla konuştum ben. Kimse görmüyormuş. Zaten taşınalı bir yıl olmuş. Kimseyle konuşmamış. Hızlı. Hiç kimse tanımıyor mu şimdi? Yok abi. O defter yerde duruyordu. Barış düşürmüş olmalı. Niye düşürsün ki? Bir bulmamız için düşürmüş olabilir ha. Ben bir Eda'yı bakayım. iyi görünmüyor. Alman kafası işte.